Merhaba değerli izleyenler, koronavirüs özel yayınlarımıza devam ediyoruz. Bu süreçte her akşam, bazı akşamlar ara vereceğiz ama yayınlarımıza sürekli devam edeceğiz. Değerli konuklar, eğer sizler de bu yayınları yakından izlemek istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayınız. Bugün önemli bir konuyu konuşacağız yine. Bir sektör daha kan ağlıyor diyebiliriz. Bu sektör beş yüz bin kişiyi yakından ilgilendiriyor çünkü bu kişiler oradan ekmek yiyorlar. Süs bitkilerini konuşacağız çünkü şu anda Türkiye'de birçok e, süs bitkisi elde kaldı. Tam da ekim dönemiydi. Bundan sonra neler olacak? Sektör kara kara düşünüyor. Bu konuları Süs Bitkileri Üreticileri Birlik Başkanı Sayın Ahmet Dündar'la konuşacağız. Ahmet Dündar, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar, hoş bulduk Yankı Bey.
İyi akşamlar diliyorum size. Ee, şimdi öncelikle nedir sektörde son durum? Siz e, Yalova'dan bağlanıyorsunuz bize. Yalova'da bu işin en çok e, menbaı diyelim daha doğrusu.
Evet, şimdi ben Yalova'dan bağlanıyorum ama sektörümüz tabii Yalova'dan ibaret değil. Adana, Antalya özellikle üretim bölgelerimiz, İzmir, sahil şeridini komple sayabiliriz. Ee, Balıkesir, Yalova bu şekilde. Ee, tabii korona son günlerde ülkemizin değil tüm dünyamızın başında bir büyük bir sıkıntı, büyük bir problem. E, fakat e, bunun insanlarımızın sağlığını tabii e, hayatını riske ettiği kadar bundan da daha e, sonrasında yine e, hepimizi daha çok ilgilendirecek bir ekonomik zararları söz konusu. Şu anda e, sektörümüz e, bir noktadan kan ağlamaya başladı diyebiliriz. Özellikle kesme çiçek üreticilerimiz, günlük tüketilen ve e, akabinde mevsimlik çiçek üreticilerimiz ki e, mevsimlik çiçekler aylarca bu işe emek verilip, masraf yapılıp, bir yıl boyunca uğraşıp bir buçuk iki ayda satılması gereken çiçekler.
Öncelikle şunu tekrar etmenizi rica edeceğim.
E,
Bu işte bir senelik bir emek mi var?
bir senelik bir emek var. E, burada üreticimiz bir yılını sadece işin doğası gereği bir buçuk iki ayda e, paraya dönüştürmesi gerekiyor. Ürünlerini sattıktan sonra bu bir yıl boyunca yapmış olduğu masrafları, işçilik, tüm girdiler, bunların hepsini e, bu bir buçuk iki aylık satışla karşılaması gerekiyor. Ancak e, şu anda maalesef tam da içinde bulunduğumuz günlerde bizim e, sezonumuzda e, çakışmasından dolayı bu günlerin e, şu anda e, ülkemizin durumu ortada.
Hepimiz bunu e, görüyoruz. Bizzat bilfiil yaşıyoruz. Yani e, tabii önce insan hayatı, insan canı ki biz e, burada e, söz konusu çiçek değil, bu işten geçimini sağlayan yüz binlerce insanı ilgilendiren bir iş kolunu konuşuyoruz. Yani elbette e, bu e, musibet diyelim bir gün bitecek. Önümüzdeki aylarda mutlaka bunu biz aşacağız. Ancak bunu aştıktan sonra bu işte bir yıl boyunca yatırımını yapıp da ürünlerini satamayıp çöpe atmaya başlayan üreticilerimizi çok zor günler bekliyor. Yani bir yıl boyunca yaptıkları masrafı bu bir buçuk aydaki satışla karşılaması gereken üreticilerimiz bunu karşılayamayacak. Dolayısıyla e, borçlandıkları işletmelere, aldıkları kredilere karşı hepsi çaresiz bir durumda bekliyor. Şu anda açıkçası, kısacası sektör kan ağlıyor.
Evet, e,
Arkadaşlarımızın hepsi e, yani ecel terleri döküyor. Herkes e, bir arayış içinde. E, tabii ki e, yine ısrarla söylüyorum, önce insan hayatı. Fakat e, sizler de şahitsiniz. Bugün insanlarımız bir taraftan canını düşünürken bir taraftan da geçimini düşünüyor. Bu geçim kaygısı da e, hepsini ilgilendiriyor ve burada en önemlisi şu: süs bitkileri, yani çiçek insanlar için biraz daha zaruri ihtiyaç görünmeyebilir. Ancak burada zaruri olan bir şey var. Bu sektörden geçinen yüz binlerce insanın çocukları var, aileleri var, bunların geleceği var. Bizim sektörümüzün şu anda içinde bulunduğu zorluğu en güzel bu cümleler anlatıyor diye düşünüyorum.
Şimdi e, size daha sorularımı sormaya devam edeceğim ama izleyicilerimize de bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu yayını aslında yirmi otuzda yapacaktık her gün olduğu gibi. Ama bugün biraz erkene çekmek zorunda kaldık. Çünkü saatler yirmi otuzu gösterdiğinde dünya genelinde e, evlerde bir saat ışıksız oturalım kampanyası var. Bunun nedeni de e, evlerde insanlar e, kaldıkları için daha çok su tüketimi var, daha çok elektrik tüketimi var. E, biliyorsunuz elektrik de e, rüzgardan da elde ediliyor ama önemli ölçüde barajlardan elde ediliyor. Yani barajları, suları biraz daha korumak için bugün e, hep birlikte saatler yirmi otuzu gösterdiğinde ışıklarımızı bir saat süreyle kapatacağız. Bu yüzden bu yayını bugün e, saat sekizi on geçe gibi, sekizi beş geçe gibi başlatmak zorunda kaldık. Şimdi Ahmet Bey, e, biraz önce bahsettikleriniz gerçekten çok önemli. E, yazıyoruz beş yüz bin kişinin etkilendiği bir sektör. E, şu an e, yani zararlar da oldukça büyük ama E, şunu soralım size, ne yapacak bu beş yüz bin kişi? Yani şu an üreticiler maaşları ödeyebilecek durumda mı? Yani baktığınızda bir senelik bir emek, bir senelik bir yatırım ve bir buçuk iki ayda bunun verimi alınıyordu, karı toplanıyordu. Ama şimdi toplanamayacak.
Yani,
Ne olacak bu durum beş yüz bin kişi açısından?
Yankı Bey, biz tarımın içindeyiz yıllardır. Tarım sektörü zaten e, alacakla borcunu ödeyen bir sektör. Yani aylarca Verilen yapılan bir hasat döneminde ki bizim hasat dönemimiz, bizim harman zamanımız çiftçi tabiriyle bugünlerdi tam. Üreticilerimiz eğer bugünlerde e, bu ürününü paraya çeviremezse ki şu anda Adana'da, Antalya'da e, bölgesel öncelikten dolayı üreticilerimiz ürünlerini atmaya başladı. Herkes sesini duyurmaya çalışıyor. Ben yine ısrarla şunu söylüyorum. Tabii ki önce insan hayatı. Biz burada e, bu önceliği asla göz ardı etmiyoruz. Ancak biraz önce sizin de değindiğiniz gibi tüm konularda aynı duyarlılığı gösterip millet olarak bir seferberlik yapmamız gerekiyor. Ve süs bitkilerinde de aynı şekilde yani üreticilerimizin aylarca emek vererek ortaya çıkardığı bu ürünlerinin Türkiye'yi de ilgilendirdiğini, bu ekonomimizde biz de sektör olarak bu halkalardan biriyiz. Bu halkaların kopmaması gerekiyor. Bu dişlinin çarklarından hiçbir tanesinin zarar görmemesi gerekiyor. Yani bu musibet atlatıldıktan sonra tekrar Türkiye'de normalleşmeye dönebilmemiz için, bu normalleşmeyi sağlayabilmemiz için mümkün olduğunca sektörlerimizin daha az tahribatla bu süreçten çıkması gerekiyor. Yani bizim şu anda e, bahsettiğiniz gibi işçi giderlerimiz var, işçilerimiz kaygılı, hepsi bir endişe içinde. Çünkü bu çiçekler satılamazsa onlar da işsiz kalacak. Onların işsiz kalması demek ailelerinin geçimini sağlayamamaları demek. Yani işin bu boyutundan bakmak gerekiyor. Türkiye'de şu anda ki tarımsal üretimin zaten asla durmaması gerekiyor. Fakat hepimiz aynı gemideysek bu geminin hiçbir noktasından su almaması gerekiyor. Sektörün bunun için sahiplenilerek e, gereken destekleri bugünden görmesi gerekiyor. Yoksa sonra bu işler içinde çok geç kalınmış olacak.
Yani ilerleyen süreçte zaten size bir soru da yönelteceğim bununla ilgili. Ama e, sadece e, süs bitkileri üreticileri etkilenmiyor bu durumdan. E, hani şundan bahsediyorum. E, Bursa'da geçen gün Renault üretimi ara verdi ama bu yan sanayiyi de etkileyecek. Yani birçok fabrikada e, ara vermek zorunda kalacak.
Maalesef. Evet.
Bu bakımdan baktığımızda süs bitkileri üreticileri şu an e, durumu anlattınız ama sizin böyle yan sektörleriniz var mı? Size bağımlı olan sektörleriniz var mı?
Var, var.
Hangi sektörler?
Ee, şöyle var. Bizim bizim tedarikçilerimiz var. Bizim girdilerimizi üreten sektörler var. Bizim bu şekilde yan sanayilerimiz var. Ürünlerimizi e, pazara sunan, e, bizden sonraki satış halkasını oluşturan yüzlerce, binlerce fidanlıklarımız var Türkiye'nin dört bir yanında. Bu kişiler şu anda kara kara düşünüyor. Bunlardan sonra bunu alıp uygulayan peyzajcılarımız var. Yani biz hepimiz iç içe geçmiş halkalarız ama bunlar zaten ülkenin ekonomisinde de yani bir anlamda e, bu organlardan birini oluşturan bir sektör. Tarım sektörü içinde süs bitkileri de e, başlı başına istihdamıyla, üretimiyle, Türkiye ekonomisine katkısıyla e, yeri doldurulamayacak büyüklükte bir sektör. Bunun da göz ardı edilmemesi gerekiyor. Yani peyzajcılarımız var, e, fidanlıklarımız var.
Peki,
Bunlara zaten sizler de güncel hayatınızda şahit oluyorsunuzdur.
evet.
Yani hepsi bu üretimin öncesinde ve sonrasında birbirine bağlı olan e, alt sektörler.
Evet. Ee, şunu sorayım size. E, bugüne kadar yani şu an kaç bitki kaldı elde? Yani milyonlarla ifade edilir değil mi bu?
Yani milyonlarca bitkimiz e, şu anda e, elimizde. Zararın eğer boyutunu soracak olursanız, eğer e, bu şekilde gidecek olursa bu bir milyar lirayı aşacak.
Evet, onu soracaktım şimdi tam. bir milyar T L.
E, bizim piyasa değerimiz zaten e, şu anda altı milyar lira değerinde. Ancak e, mevsimlik süs bitkilerinin toplam hacmi bir milyar liranın üzerinde. Yani bu zaten
Yani bir milyar T L eski parayla bir katrilyon değil mi?
tabii aynen bir katrilyon e, değerinde ve şu anda e, bu para zaten üreticinin de parası değil. Üreticinin borçlandığı sektörlerin banka kredilerinin e, bir araya getirdiği bir değer bu. Yani bunun, bu ürünün paraya dönüşüp e, ödenmesi gereken yerlere ödenmesi gerekiyor. Biraz önce de söyledim. Biz, daha doğrusu Türkiye'de tarım sektörü işleyişi bu şekilde. Aylarca emek verir, fedakarlık yapar, ürününü ortaya çıkarır. Bunu sattıktan sonra geliriyle borçlarını öder ve karıyla da geçimini sağlamaya çalışır. Kısacası özetle e, sektörün işleyişi bu şekilde zaten.
Evet, şimdi, e, peki bununla ilgili sizin, e, çözüm öneriniz nedir ya da talepleriniz nedir birlik olarak? Yani, e, üreticiler ne talep ediyor devletten?
Şimdi kısaca reel olarak bakacak olursak, e, yani bizim e, tabii ki şu an insanlarımız can derdinde, kimsenin e, çiçek düşünecek hali yok bugünler için diyorum. Yine bizim e, talep olması halinde. Çünkü burada şöyle bir e, farklı bakış açısıyla da biz bakmak istiyoruz. Yani insanlarımız ne kadar bu e, krizin, bu e, yaşadığımız son günlerdeki tehdidin baskısı altında ne kadar stres yaşıyorsa, psikolojisi etkileniyor ise bu psikolojisini düzeltebileceği bir takım uğraşlar da bulabilir. Yani tabii ki biz sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. Tabii ki önlemlerimizi alıyoruz. Ancak balkonlarımızı, bahçelerimizi çiçeklendirerek belki bu dönemde e, bu e, psikolojik baskıdan da kurtulmuş olabiliriz. Bunu da bir insanlarımız için rahatlayıcı bir yöntem olarak görebiliriz. Çünkü yani artık bahar geldi. İnsanların e, bu yaşadığı süreçten belki böyle güzel bir meşgaleyle etrafını güzelleştirerek, çevresini güzelleştirerek bir anlamda psikolojisini de rahatlatabiliriz diye düşünüyorum. Çiçek satış noktalarının e, bu alınan tedbirlerden etkilenmemesi gerekiyor. Çünkü çiçeklerimizde bizim asla e, diğer tarım ürünleri gibi bir risk yok bu korona açısından.
İkincisi, kamu kurumlarımızın, belediyelerimizin planlanmış alımlarını gerçekleştirmesi gerekiyor. Bunlardan ödün vermemeleri gerekiyor. Çünkü dediğim gibi yine ısrarla söylüyorum. Konu, mesele sadece çiçek değil. Burada bu sektörün Türkiye için gerekliliği yüz binlerce insanın hayatının devamı, ekonomisinin devamı söz konusu. Ee, belediyelerin aynı şekilde projelerini e, kısıtlamadan devam etmesi gerekiyor. Tabii devletimizden de beklentilerimiz var. Eğer bu süreçte bu üreticilerimiz e, arzu etmediğimiz hasarla, bu kayıplarla çıkacak olursa, ürünlerini çöpe atacak olursa mutlaka borcu olan, kredi borcu olan üreticilerimize bununla ilgili bir e, süre tanınması gerekiyor. Bunun en az bir yıl olması gerekiyor. Onun dışında yine bu finansman desteklerini aynen Fransa'da olduğu gibi, Hollanda'da olduğu gibi, Almanya'da olduğu gibi üreticilerimize uzun vadeli e, kredilerin e, kapısının, yolunun açılması gerekiyor. Yani bunlar olduğu takdirde üreticilerimiz devam edebilir. Yani burada iki aşamada ben konuyu değerlendiriyorum. Bir, güncel olarak ürünlerin değerlendirilmesinin kapılarının açılması gerekiyor. İkincisi ise her ne olursa olsun e, alınacak hasarların, tahribatın giderilmesi için mutlaka ama mutlaka devletin biraz önceki bahsettiğim desteklerini de üreticiye e, sunması gerekiyor.
Şimdi bu e, söyledikleriniz kısa vadede alınacak önlemler. Kısa vadede eğer alınırsa e, sektör bir şekilde e, yara alır ama e, kanamayı biraz erken durdururuz ya da hafifletiriz diye düşünüyorum.
Evet.
E, ama evet.
Erken bir müdahale olabilir.
E, peki gelecekte ne bekliyorsunuz? Yani gelecek nasıl, gelecekte nasıl etkilenecek? Yani bu sene artık e, bitiyor yavaş yavaş.
Şimdi açıkçası şu Yankı Bey, yani bizim e, ülkemiz, yani hepimiz Türkiye'de yaşıyoruz. Birebir güncel gelişmeleri takip ediyoruz. Tabii şu son yaşadıklarımız zaten e, kimsenin hayal edemeyeceği, kimsenin aklına gelmeyecek şekilde yani hayatımızı alt üst eden bir e, süreç yaşıyoruz. Bundan önce de zaten e, açıkçası ekonomik anlamda son bir buçuk yıldır e, yine olumsuz etkilenen, ekonominin kötü gidişiyle eko-, olumsuz etkilenen e, sektörlerden biriydik biz. Çünkü para, e, pazar hacmimiz daralmıştı. Kamunun alımları azalmıştı. E, bu artık e, son artık bu krizin tam da bizim satış günlerimize denk gelmesi, mevsimlik çiçek üreticilerinin ürünlerini pazara arz edecekleri günlere denk gelmesi işin tuzu biberi oldu. E, yani bundan sonrası ne olur?
Üreticimiz ayakta kalırsa biz her zaman e, ki üretim artık bizim bir hayat şeklimiz. Bizim başka bir seçeneğimiz, başka bir yolumuz yok. Üreticilerimizin de tamamı için bu geçerli. Yani onların elinden tutulması halinde, gerekli desteklerin verilmesi halinde bu üretimler devam edecektir. Eğer bu olmazsa daha sonraki riskleri size söylüyorum. Ülkemizi ithal bitkiler e, neredeyse e, ithal bitkiler e, tamamen teslim alacaktır.
Evet, bu da sektörü bayağı etkiler.
Yani e, bunların gelecekte e, kendi üretim kayıplarımıza yol açmamak adına e, şimdiden bunların önlemlerinin alınması gerekiyor.
Ki şu an ihracat da yasak değil mi?
Yoksa e, üretici de efendim
Türkiye'de, Türkiye'den ihracat da yasak. Yani kabul etmiyor herhalde başka ülkelerde şu an.
şu an ihracat kapıları kapandı.
Kapalı.
Zaten bizim e, tabii ben öncelikle şu anda en e, zaruri olan, en şu anda e, riski birebir acil durumda olan üreticilerim.
O da sıkıntı.
Onun dışında e, bizim ağaç yetiştiricilerimiz var. E, bodur bitkileri yetiştiren, çalı grubu yetiştiren arkadaşlarımız var. Bunlar belki şu anda günlük olarak mevsimlik çiçek üreticilerimiz kadar etkilenmiyor. Ancak onların da satışları tamamen durdu. Onlar da şu anda e, satacak dış pazarlara kapılar kapandığı için ihracatlarını gerçekleştiremiyor. Ancak e, en acil olan özellikle mevsimlik çiçekler, şu anda kesme çiçekler, bu ürün grupları e, acilen e, desteğe ihtiyacı var.
Peki. Çok teşekkür ediyorum size. Eklemek istedikleriniz var mı?
Eklemek istediğimiz şey e, tabii ki yani bir an önce ülkemizin de dünyanın da e, bu salgından kurtulmasını temenni ediyoruz. E, insanlarımızın gerekli tedbirleri alarak bu süreci kısaltmasını bekliyoruz. Bilinçli olmalarını bekliyoruz. Dediğim gibi hepimiz aynı gemideyiz. Ee, ekonominin, sektörlerin ayakta kalması koronadan sonra belki de koronanın insan sağlığına, insan hayatına verdiği zarardan daha büyük olacak. Yani uzmanlar da, ekonomistler de bunun uyarısını şimdiden yapıyor. Biz gelecekte de bu tahribatı yaşamamak için bugünden devletimizin, kurumlarımızın, kuruluşlarımızın gerekli duyarlılığı göstermesini bekliyoruz. Ee, ülkemize de şimdiden geçmiş olsun diyorum. İnşallah en az hasarla bunu kapatacağız diyorum.
İnşallah bizler de bir an önce artık bu durumun sonlanmasını bekliyoruz. Çünkü artık e, iş çığırından çıktı. Az önce açıklanan rakamlarda kaybettiklerimize on altı daha eklendi. Artık yüz sayısını geçtik Türkiye'de.
Maalesef.
Maalesef inşallah bir an önce sonlanır. Ben size çok teşekkür ediyorum.
Yani ben teşekkür ederim. Aslında şu an e, tabii e, bu e, kriz şu anda tırmanıyor.
Umuyoruz ki tüm sorunlar çözülür.
E, özellikle sağlıkla ilgili boyutunda e, hepimizin çok dikkatli olması gerekiyor.
Evet, herkes çok dikkat etmeli. Bir kez daha teşekkür ediyorum sizlere. Değerli izleyenler, bugün beş yüz bin kişilik bir e, sektörü etkileyen durumu konuştuk.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar. Kolay gelsin.
Yayınlarımız devam edecek. Bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.